Çünkü o, o kadın onu doğurdu. O erkek onun dünyaya gelmesine vesile oldu. Ne de gelin eşine annene gitme diyebilir. Olur mu öyle şey? Onun annesidir, ona engel olamazsın. Sen engel olursan mendekka dukka. Yarın sen o zararı görürsün. Zarar nasıl görürsün? Senin çocuğun da sana aynı şeyi yapar. Çünkü anne baba hakkı kutsaldır. Ona dokunmayacağız, idare edeceğiz. Baba anneye ne zaman isyan edilir yani dinlenmez. Allah'ı inkar et, içki iç, kumar oyna, git kötülük işle diye emrettiğinde baban ananı dinlemezsin. Allah'ı dinleyeceksin o zaman işte. Ama onu da kırmadan idare edeceksin yani. Olması gereken bu. Efendim e, bir duamızı daha paylaşalım. Bayram tebriğinden önceki bir e, dua. Yani veyahut da tebrik ederken ki yani o anda hani tebrikleşiyoruz.